Herkese merhabalar sevgili Kova Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes iyidir umarım. Sağlığınız ve keyfiniz yerindedir öncelikle. Evet, bugün yine yeniden karşınızdayım. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Tabii ki değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi de bekliyorum. Evet, şimdi haydi bakalım başlayalım sevgili kovalar. Evet sevgili kova arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta nasıl bir hafta olabilir sizler için? Kova Burcu. Sevgili kovalar. Evet. Seçimlerimizi yapalım. Devam edelim. Kova Burcu olası gelecek. Kova Burcu. Evet, haydi bakalım. Oo, kupa kızı. İlk kartınız. Evet. Kupa kartları biliyorsunuz duygusal yanımız arkadaşlar. Aşk ve sevgi kartlarıdır. Yani bu anlamda o yüzden hayatınıza girebilecek birini temsil edebilir bu kişi. Kişiyi de sezgisel, duyarlı ve psişik olarak <clears throat> söylemiş. <clears throat> Çok pardon.
Evet, sanki böyle yeni bir adım var ilişkilerle alakalı. Yeni başlangıçlar var sevgili kova arkadaşlarımda. Neden olmasın? Evet. Sezgileri güçlü bir kadın sanki size eşlik edecek hayatınızda. Duyarlı, psişik. Evet. Yeni adımlar var, yeni başlangıçlar var bakın hayatınızda. Çok güzel. Aşk adına, sevgi adına ya da hayatınızda biri olabilir şu anda. Ee, belki e, sevginizin daha pekiştiği, yeni kararlar alacağınız durumlar da olabilir bakın. Evet. Ee, çok duyarlı birinden bahsediyoruz. Ee, tabii burada e, Yengeç burcu, Akrep burcu ve Balık burcu olabilir bu kişi. Evet, naif bir kişi. Dediğim gibi psişik bir kişi. <clears throat> Sanki yeni adımlar var ilişkilerle alakalı arkadaşlar. Evet, güzel enerji. Eğer gerçekten istiyorsanız sanki o ilişki size geliyor. Belki uzun zamandır bir ilişkinin içerisinde olmamışsınızdır. Belki siz de birini istiyorsunuzdur. Böyle bir e, kişi hayatınıza girebilir arkadaşlar. Sevgili kovalar, neden olmasın? Oo, Şems kartı çıktı, yani güneş kartı çıktı. Evet, destenin en güzel kartlarından biridir güneş kartı. Çünkü neden? Ee, aydınlığıyla gelir, pozitifliğiyle gelir. Yani siz de bu anlamda pozitif bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Aydınlık bir döneme giriyorsunuz. Hani bazen e, göremediğimiz, bir şeyleri göremediğimiz istipuslu durumlar oluyor. Karanlıkta kalıyoruz. İşte o karanlıktan aydınlığa çıkıştır. Yani bu dönemde, bu hafta özellikle pozitif durumlar sizi bekliyor. Negatifte kalmayacağınız bir zaman dilimi. Artık sıkıntıların bitişi, hayatınızda varsa engellerin bitişi, ne bileyim aşk hayatınızda engel vardır. Bunun bitişi olabilir. Burada da zaten yeni başlangıçlar vardı hayatınızda. Evet, çok güzel enerjilerle geldi. Aydınlık ve sıcak günler sizi bekliyor arkadaşlar. Başarıyı temsil ediyor. Takdiri temsil ediyor. Net bir zaman dilimine girdiğinizi temsil ediyor. Tabii aynı zamanda neşeli ve güzel günler sizi bekliyor arkadaşlar. Güneş kartı bütün ihtişamıyla geliyor. Artık diyor ki güneş kartı, sıkıntılı, seni üzen, seni yıpratan durumlar artık geride kaldı diyor. Ben pozitifliğimle, o güneşimle, o aydınlığımla geliyorum diyor arkadaşlar. Daha ne desin, çok güzel. Tabii bir bebek haberini de temsil edebilir.
Bilmiyorum var mı ee, bir bebek haberi hanenizde olabilir, belki yakın zamanda olabilir. Yeni bir bebeğin gelmesi de söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet, her şeyin yoluna gireceği bir zaman dilimi arkadaşlar. Zaten burada da ikili ilişkilerde de güzel mesajlar vermişti sevgili kovalar. Bakalım diğer kartımız ne diyor? Oo, bir şeyleri de geride bırakıyorsunuz arkadaşlar bakın. Yani artık size yaramayan, size hizmet etmeyen durumlardan biraz böyle bir şeyleri terk ederek uzaklaşıyorsunuz bakın. Neden? Çünkü artık orada işiniz kalmıyor. Bu bir ilişki olabilir, bırakmak istediğiniz. Çünkü artık o ilişkiden tad alamıyorsunuzdur. Bunun için gidiyorsunuzdur bakın, arkasını dönüp gidiyor kişi. Kupa sekizlisi kartıyla. Ya da iş hayatınızda olabilir. İş hayatınızda orada kendinizi ifade edemiyorsunuzdur. Ya da bazı sıkıntılarınız vardır. Onun için gidiyorsunuzdur. Bir ilişkiden gidiyorsunuzdur. Her şeyden olabilir. Herkesin <clears throat> durumu farklı olduğu için arkadaşlar, birilerini, <clears throat> bir şeyleri artık geride bırakıyorsunuz. Bir veda, bir terk. Hani çok da gönüllü olmasanız da arkadaşlar, artık gitmeyi, uzaklaşmayı seçiyorsunuz sanki. Bir ayrılış, bir bitiş var yani. Bir uzaklaşma var. Bir veda var. Bu veda bir gurbete gitmek olabilir, başka bir yere gitmek olabilir, başka şehre ya da başka bir ülkeye de gitmek olabilir arkadaşlar. Ama tabii ki e, bu gitmek olumlu çünkü size iyi gelecek. Artık çünkü e, benim diyorsunuz burada işim yok. Artık kendimi başka bir yerde ifade edeceğim ve başka bir yerde arayışım olacak dediğiniz bir zaman dilimi. Umarım istekleriniz gerçekleşir. Hani bazen e, kalmak isteseniz de gitmek zorunda kalıyorsunuz. Böyle bir durum var sanki hayatınızda. Ama buradaki kartlar da çok güzel çıktı. Hani belki zorlu bir ilişki yaşıyordunuz. Ee, ve bu ilişkinin içinde gerçekten kendinizi o kıskacın içinde düş, e, kalıyorsunuzdur. O yüzden de biraz bazen de gitmek yerinde oluyor arkadaşlar. Olmuyorsa olmuyor. Yenisi gelir yani, yenisi geliyor. Evet. Sabretmek kartı bir şeyler için tabii biraz sabır çalıştırmaktır. Hani diyor ki o olacak ama biraz sabret diyor. Ve aynı zamanda diyor ki bir olaya veya kişiye karşı sabır çalıştırmak. Hani bazen bizi sınayan kişiler oluyor sıkıntı vererek. İşte bu kişiler biraz böyle sabır çalıştırmamızı Ee, onlar için sabır çalıştırıyoruz. Ee, belki gerçekten de sizin için de böyle bir durum olabilir. Yani bazı kişilere karşı, karşı sabır çalıştırıyor olabilirsiniz. Hani artık bıktığınız halde belki bu yüzden bu kişi gidiyor, artık sabredemediği için de gidiyor olabilir yani. Ve diyor ki öfke doğuracak durumlar karşısında bile sabrını da koru diyor. Hani biraz sabret diyor arkadaşlar. Ve süreci zamana bırakmak ve acele etmemek. Hani acele etme, su yolunu bulacak diyor. Bir şeyler evet rayından çıktı ama girecek diyor bazı arkadaşlarım için de. Devam edelim bakalım. O aşk geliyor arkadaşlar. Burada da bir aşk mesajı vardı. İkili ilişkilerde, kupa kartlarında. Ee, demek ki birçok kova arkadaşım gerçekten de yeni bir ilişkiye hazırlanıyor. Ha, ilişkisi olanlar da e, belki daha iyiye doğru gitmek istiyor. Ya da bir evlilik durumu olabilir. Bir nişan, bir evlilik. Bunlar da olabilir. Diyor ki aşkın tüm kalbi ele geçirmesi. Sanki öyle bir aşk gelecek ki arkadaşlar hakikaten sizi ele geçirecek. Yaşadığın duygunun gerçek aşk olduğuna inanmak diyor. Güzel olduğu kadar acı veren duygular da var diyor bakın burada. Hani bazen de e, bazılarınız için aşk çok güzel yaşanacak, bazılarınız için de böyle biraz acı veren, hani acılı aşklar olur ya, böyle iniş çıkışlı aşklar olur ya, e, bazılarınız da sanki onu yaşayacak. Belki yaşıyordur. Yazarsınız bana yorumlarda. Evet, bir şeyleri de merak ediyorsunuz arkadaşlar. Bir soru işareti var bu hafta kafanızda. Acaba ne var? Merak ediyorsunuz, acaba öyle mi diyorsunuz, böyle mi diyorsunuz? Yani aklınıza takılan bir mesele var olacak ya da bir kişiyi, bir durumu e, olabilir. Hani ne bileyim partnerinizi merak ediyorsunuzdur, ne yapıyordur, ne ediyordur diyor. Belki çocuğunuzu takip ediyorsunuzdur, ne yapıyordur, ne ediyordur diye bir ay, konuşamadım. <clears throat> Ve aynı zamanda öğrenmek istedikleriniz uğrunda gizli gizli araştırma yapmak diyor. Hani bu hafta hakikaten bir şeyler olacak. Siz bu meselelere mi takılacaksınız acaba? Hani birilerini kontrol etmek, bu ne yapıyor, nereye gidiyor? Böyle biraz soru işaretleriyle kafanızda dolaşıyorsunuz sanki. Bir merak durumu var yani. Bu ikili ilişkilerde de olabilir. Hani ex partneri belki ne yapıyor, ne ediyor diye e, düşünebilirsiniz. Ya da şu anda partneriniz varsa o ne yapıyor, ne ediyor diye. Gizli gizli de böyle belki stokluyorsunuz onu. He, bu tam tersi başkalarının da sizi hani merak ederek stokladığı da olabilir bakın.
Evet, devam edelim bakalım. Oo, bir de uzaklaşmak var. Bakın iki kartta da hemen hemen benzeş enerjiler var. Demek ki kova arkadaşlarım bir şeyleri artık geride bırakacak. Gelmemek üzere geride bırakacak. Ama bazıları için de e, bu bir iş seyahati olabilir. Hani gidip gelmek, başka bir e, şehre gitmek ve gelmek, uzaklaşmak kartı. İlerlemek anlamında olabilir. İkili ilişkilerde bitişler anlamında olabilir. Yani artık bir bitiş çizgisi olabilir hayatınızda. Oo, bir de hilekarlık çıktı. Bu hafta e, hilekarlıklara dikkat edin lütfen. Bakın burada bir kişi var. Pek de tekin bir kişi değil. Altın, elinde altınlar var. Hani bir şeyleri çalmış ve gidiyor gibi sanki. O yüzden e, elinizdekilere lütfen sahip çıkın. E, bu hafta böyle hilekarlıklar, sahtekarlıklar, ikiyüzlülükler olabilir hayatınızda. Ya da sizi manipüle ederek sizden çıkar sağlayan kişiler olabilir hayatınızda. Bunlara dikkat arkadaşlar. Son kartımızda o strateji dedi. E, bu zaman diliminde belki iş hayatınızda olabilir <clears throat> ya da farklı konularla da alakalı olabilir. Biraz stratejik davranmanız gerekiyor. Planını, programını yap diyor. Ondan sonra ne yapacaksan e, bu işe atıl diyor. Hani belki iş hayatına atılacaksınız. Bu anlamda e, stratejinizi iyicene belirlemeden, vizyonunuzu iyicene belirlemeden adım atma diyor. Yani bir biraz bak diyor. E, kendine zaman ayır bu konuyla alakalı diyor arkadaşlar. Ondan sonra da eyleme geç diyor. Burada da bakın bir anahtar var. Sanki bir şeyler de çözülecek bu anlamda. Hani neyle meşgulseniz, neyle alakalıysa bu durum, stratejini geliştirerek adım adım ilerle diyor arkadaşlar. Evet, kartlarımızı açıkladık. Ve geldik kartlarımıza. Evet, Tanrıça kartları diyor ki çocuklara yol göstermek. Aa, neden olmasın? Çocuklara yardımcı olma, yol gösterme, iyileştirme konularında başarılısın diyor bakın size. Bu yeteneğini çocuklara yardım etmek için hemen kullan diyor. Evet, neden olmasın? Bazı kişiler çünkü çiçek, ay çiçeklerle diyorum, çocuklarla e, çok iyi anlaşır. Evet, eril ve dişil bakalım ne diyor? Eril enerji ve dişil enerji. Eril diyor ki, sana anlatmak istediğim birçok şey var. Ama anlatmak istediklerimi bir kelime ile ifade etmemi istersen o kelime sadece aşk olurdu diyor. O güzel.
Dişiller ne diyor? Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin eder diyor. Egosal bir dişil enerji var yani. Evet, soru cevap yapıyoruz. üç tane kart seçeceğim arkadaşlar. üç karta da lütfen ayrı ayrı sorularınızı sorun. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Şöyle kartları açalım. bir, iki ve üç. Şöyle bakın, rezone olun, düşünün. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Bakalım hangi cevaplar geliyor. Birinci kart için açıyorum. Belki dedi arkadaşlar. Hani olabilir de olmayabilir de. Şu anda pek e, böyle belirsiz bir durum var sanki. İkinci karta geçelim. Zamanı var dedi. Evet, zamanı varmış. Üçüncü kartımız ne diyor? Evet, biraz bekleyeceksin ama beklediğine de değer diyor. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.